Bugünkü videomuzda futbol tarihinin en ilginç penaltı gollerini izleyeceksiniz. Nefesinizi kesecek golleri izlemeden önce ise videomuzu beğenmeyi ve hala kanalımıza abone olmadıysanız abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Videomuza yıldız futbolcu İbrahimovic'in attığı penaltı golüyle başlıyoruz. Bu penaltı atışı karşısında kalecinin yapacak hiçbir şeyi yok. Brezilyalı Ronaldo'nun kullandığı penaltıda sıra. Yıldız futbolcu kalitesine ve klasına yakışır bir gol atmış. Gelin bu güzel golü farklı açılardan bir kere daha izleyelim. Penaltı atışını takla atarak kullanmak mı? Kulağa tuhaf geliyor olabilir. Ancak yurt dışında bir futbolcu penaltı atışını takla atarak kullanmış ve şaşırtıcı bir şekilde top ağlarla buluşmuş. Penaltı noktasında takla atmayı tercih eden bir diğer futbolcu da sıra. Peki siz takla atarak penaltı kullanabilir misiniz? Penaltı bazen paslaşarak da kullanılabiliyor. Tıpkı şimdi izlediğiniz maçta olduğu gibi. Futbolcu penaltı atışını direkt kaleye atmak yerine takım arkadaşına pas vermiş ve müthiş bir gol atılmış. Şimdi ise şanssız bir an izleyeceksiniz. Top direkten geri dönse de kalecinin poposuna çarparak ağlarla buluşmuş. Bu tuhaf an bir takımı mutlu ederken diğer takımı haliyle üzmüş. Minik adımlarla topa yaklaşan futbolcu topu ağlarla buluşturmayı başarmış. Gelin bu güzel futbol anını bir kere daha izleyelim. Yine direkten seken top. Ama bu sefer topu ağlarla buluşturan futbolcular olmuş. İşte bu nefes kesen penaltı pozisyonunun farklı açılardan çekilmiş görüntüleri. Top yuvarlak, her şey olabilir cümlesinin hayat bulmuş halini izleyeceksiniz. Üst direkten sekip havalanan top ağlarla işte böyle buluşmuş. Bir önceki pozisyona benzer bir diğer pozisyonda sıra. Top direkten sekince kaleci sevinmeye, futbolcu da üzülmeye başlamış. Fakat en sonunda son gülen iyi gülmüş. Penaltı kullanmaya hazırlanan futbolcu topa tam vuracakken yere düşmüş. Ancak hemen yerden kalkıp topa vurmuş. O esnada kafası karışan kaleci ise topu sadece izlemekle yetinmiş.
Videomuzun en güzel penaltı şutlarından birini izleyeceksiniz. Futbolcu topa o kadar sert vurmuş ki top ağların arasında sıkışmış. Rotamızı kadınlar arasında oynanan futbol maçına çeviriyoruz. Kadın futbolcu mükemmel bir penaltı golü atmış. Gelin bu güzel golü farklı açılardan bir kere daha izleyelim. Kalecinin ayaklarıyla kurtardığı penaltı vuruşunu takım arkadaşı yanlışlıkla da olsa ağlarla buluşturmuş. Eminiz bu şanssız gol kaleci ve futbolcuları çok üzmüştür. Futbol tarihinde atılmış bir diğer ilginç golde sıra. Futbolcu penaltı vuruşunu kullanırken yere düşmüş. Düşmesine rağmen yine gol atmayı başarmış.